Merhaba sevgili hanımlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok şık, yapımı çok kolay bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimi angora tarzı bir iple çalıştım. Tığ numarası olarak da arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi hangi ipi alırsanız alın üzerinde yazan numarayı kullanın. Modellerinizi bu şekilde yapın. Daha kullanışlı, daha şık oluyor arkadaşlar. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp videolarımı beğenebilir, kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ipimizi kenara alıp modelimize başlayalım. Modelime zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Hemen başlangıçtaki zincirime giriyorum tığımı dolamadan sık iğne ile zincirimi birleştiriyorum. Bakın bir tane minik yuva elde ettim. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki yapmış olduğum yuvanın içerisine giriyorum. Şöyle bir tığımı doladım. Tekrar girdim. Bakın aynı zamanda şuradaki ipi de alalım. Şu ipimizi de tığımıza takıp içe doğru çekelim. Arada kaybedelim arkadaşlar. iki. Tekrar giriyorum. üç defa dolduruyorum. Ve hepsini birlikte çekip fıstık yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. bir. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum. Bakın bu şekilde ilk sıramızı tamamladım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim ve çevirdim. Tığımı doladım. Kenardaki boşluğa giriyorum. bir. Tığımı doluyorum. Tekrar giriyorum. iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum. bir, iki. Şimdi iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Başlangıçta üç çekmiştim. Bundan sonra kenar hep iki zincir arası. Tekrar girdim. Bakın tığımı doladım. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum.
Şimdi üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Tığımı doladım. İkinci yuvaya giriyorum. Buraya ikili bir trabzan yaptım. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı yuvaya giriyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Bakın buraya minik bir yuva elde ettim. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Tığımı doladım. Üçüncü yuvaya giriyorum. bir. Tekrar bakın tığımı doladım. iki. Tığımı doluyorum. üç. Hepsini birlikte topluyorum. bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim ve çevirdim. Bakın. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladım. Şimdi üçüncü sıramıza döndüm. Hemen kenardaki modelimi yapıyorum. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topluyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim, tığımı doladım. Bakın kenardaki boşluğa giriyorum. Buraya bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Aradaki boşluğa girdim. Şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Şimdi tığımı doluyorum. Bakın şurayı şöyle yapıp şuradan şöyle giriyorum. Elimle tuttum. bir. Tığımı doladım. Hemen yine aynı yere giriyorum. iki. Tığımı doluyorum. Bakın aynı yere giriyorum. üç, dört, beş. Bakın beş tane bu şekilde doldurdum. Fıstık yapar gibi. Şimdi ipi aldım. Şöyle iki iki çıkaracağım. Bakın iki ilmekten çıktım. Tekrar iki ilmekten çıkıyorum. Tekrar iki ilmekten çıktım. iki, iki. Sona iki ilmek kaldı. Ve modelimi şöyle çeviriyorum bakın. Tığımı doladım. Hemen yine aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen ipimi aldım. Bakın iki iki çıkaracağım. iki ilmekten çıktım. Daha sonra yine iki ilmekten çıkıyorum. Böyle iki iki topluyorum arkadaşlar. iki iki, pardon şöyle iki, sona iki kalıyor. Bakın bu şekilde. Ve böyle topladım. bir iki üç zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki kenardaki boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi kabarık duruyor. bir iki üç zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen kenardaki modelimi yapıyorum. Bakın bir tane fıstık yapıyorum. Üçlü dolgu. bir iki zincir, tığımı doluyorum. Aynı boşluğa giriyorum. bir iki üç ve topluyorum. bir iki üç zincir ve döndüm. Tığımı doladım. Hemen kenardaki boşluğa girdim. bir iki üç ve topluyorum. bir iki iki zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. bir iki üç ve topluyorum. bir iki üç zincir, tığımı doladım. Hemen kenardaki bakın şöyle göstereceğim. Kenardaki boşluğa girdim. Bir trabzan yaptım. bir iki üç zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa girdim. Bir trabzan daha yaptım. bir iki üç tığımı doluyorum. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Bakın bir trabzan. bir iki üç zincir, tığımı doladım. Şuradaki boşluğa giriyorum. Bir trabzan. bir iki üç tığımı doladım. Hemen kenardaki boşluğa girip bir trabzan yapıyorum. bir iki üç zincir, tığımı dolayıp aynı boşluğa giriyorum. Bakın ikinci model içinde yuvamı yaptım. bir iki üç zincir, tığımı doladım. Hemen kenar modelimi yapıyorum. iki üç ve topluyorum. bir iki tığımı doladım. Aynı boşluğa girip bir fıstık daha yapıyorum. bir iki üç zincir ve şöyle çeviriyorum arkadaşlar.
Şimdi tığımı doladım. bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Aynı boşluğa girdim. Yine üç defa doldurdum, topladım. bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Hemen kenardaki boşluğa girdim. Bir trabzan. üç zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum. Bakın bir tane trabzan yaptım. Tığımı doladım. Hemen şuraya bakın trabzan buradaki yuvamızı ikiye böldü. Şimdi trabzanımızın şurasından giriyoruz. Bakın boşluğa şöyle tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki, iki topluyorum şimdi. iki, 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 sona iki kalıyor arkadaşlar. Evet. Ve şöyle çevirdim. Tığımı doladım. Hemen yine aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve topla. Pardon. Şöyle iki iki toplayacağız arkadaşlar. iki, iki, iki. Evet, sona iki kalıyor. İkisini birlikte topluyorum. bir, iki, üç zincir. Doladım. Bakın ortada boşluğumuz var. Giriyorum. Buraya bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum. Pardon arkadaşlar, boşluğa girmeden hemen şuraya giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Burada tığımı doladım. Hemen bakın şöyle şuradan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş defa doldurdum. iki, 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 sona iki kalıyor ve çeviriyoruz şöyle. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya girip bir, iki, üç, dört, beş defa doldurdum. Bakın iki, iki, iki. Hep iki iki topluyorum bakın, tek tek değil. iki ilmek iki ilmek alıyorum.
Sona iki kaldı, topladım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Hemen şuradaki yuvaya girdim. Şöyle ikili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki zincir tığımı doladım. bir, iki, üç ve topla. bir, iki, üç zincir. Bakın arkadaşlar, ikinci modelimizi de bu şekilde hazırladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü modelimiz için zemin hazırlayacağım. Şöyle döndüm. Tığımı doladım. bir, iki, üç, üç defa dolduruyorum. Hepsini birlikte topluyorum. bir, iki zincir tığımı doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç zincir tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir tığımı doladım. Aynı boşluğa girdim. Bir trabzan daha. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bir yuva yaptım. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir tığımı doladım. Şuradaki bakın ortadaki trabzanın tepesine girdim. Buraya bir trabzan. bir, iki, üç zincir tığımı doladım. Aynı trabzana giriyorum. Bir trabzan daha yaptım. İkinci modeli de buraya kurdum bakın. bir, iki, üç zincir tığımı doladım. Buraya girmiyorum. Hemen şuradaki boşluğa. Buradaki boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan. Şimdi bir, iki, üç zincir tığımı doluyorum. Kenardaki boşluğa girdim. Bir trabzan. bir, iki, üç zincir tığımı doladım. Aynı boşluğa girdim. Bir trabzan daha yaptım. Bakın üçüncü modelimi de buraya kurdum. bir, iki, üç zincir tığımı doladım. Kenardaki boşluğa girdim. bir, iki, üç ve topla. bir, iki zincir tığımı doladım. Kenardaki boşluğa tekrar giriyorum. üç defa dolduruyorum ve topluyorum. bir, iki, üç ve dönüyorum. Elinizde şöyle bir düzeltiverin arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi.
Şimdi tığımı doladım. Hemen kenardaki boşluğa girdim. iki, üç ve topluyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa girdim. iki, üç ve topla. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Hemen boşluğa girdim. Bir trabzan. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın model için ayırmış olduğum yuvaya girdim. Şöyle bir trabzan yaptım. Burada tığımı doladım. Hemen şöyle şuradan giriyorum. Elimle tuttum. bir, iki, üç, dört, beş ve iki iki topluyorum. Bakın iki, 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 sona iki kaldı. Şöyle çeviriyorum. Tığımı tekrar doladım. Aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve şöyle iki iki topluyorum. bir, iki, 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 son iki. Hepsini birlikte topladım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum bakın. Buraya bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Ortadaki yuvaya girdim. Bir trabzan da buraya yaptım bakın. Burada tığımı doluyorum. Hemen şöyle şuradan giriyorum. Elimle tuttum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle iki iki toplayalım. İlmekleri iki iki ayıralım. Evet, gördüğünüz gibi hemen şöyle çeviriyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya girip beş defa dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle iki iki topluyorum arkadaşlar.
Evet. Hepsini birlikte topladım. bir, iki, üç zincir. Tığımı doluyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Şuradaki boşluğa giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir, pardon, tığımı doluyorum. Hemen şöyle giriyorum yuvaya. Elimle tuttum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle iki iki toplayalım. Evet. Ve dönüyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya girip bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar topluyorum iki iki. Evet, son ikiyi de aldım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki kenardaki boşluğa girdim. Bir trabzan. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Kenardaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, topla. bir, iki, üç zincir, tığım, pardon, iki zincir, tığımı doladım. bir, iki, üç ve topla. bir, iki, üç zincir, geriye döneceğim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kabartmalı, çok şık bir model. Şöyle tuttuğumuzda da göreceksiniz. Şöyle kabartmalı harika bir model arkadaşlar. Modelim kendi tasarımım arkadaşlar. Hiçbir yerde bulamayacağınız bir model. Geri döndüm. bir, iki, üç ve topla. bir, iki zincir, tığımı doladım. Tekrar bir, iki, üç ve topla. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın kenardaki boşluğa giriyorum. Bir trabzan. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa girdim. Bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Bakın bir trabzan yaptım.
Bu sıradaki yaptığım işlemden sonra gerisi hep bu şekilde gidiyor arkadaşlar. bir, iki, üç, üç tane zincir çektim. Bakın buraya girmiyorum. Hemen şuradaki trabzanın tepesine girip şöyle bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Aynı trabzana girip bir trabzan daha yapıyorum. İkinci modelim bakın bu şekilde kurdum. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bakın burada tığımı doladım. Buraya girmiyorum. Buraya da girmiyorum. Hemen şuradaki trabzanın tepesine girip bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç. Tekrar tığımı doladım. Aynı trabzanın tepesine girip bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç. Burada tığımı doluyorum arkadaşlar. Hemen bakın buraya girmiyorum. Şuradaki boşluğa girdim. Bir trabzan. bir, iki, üç zincir, tığımı doluyorum. Hemen kenardaki boşluğa girip bir yuva daha yapıyorum. üç zincir. Tekrar aynı boşluğa girdim. bir, iki, üç zincir, tığımı doluyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç tığımı doladım. bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın bu şekilde modelimizi bu şekilde bundan sonra buradaki sırada olduğu gibi yapıp modelimizi artırarak istediğimiz boyutta örelim arkadaşlar. Bakın ben birkaç sıra ördüm bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık, kabartmalı, harika bir model oldu. Kenarına istediğiniz herhangi bir modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir tane böyle göstereceğim sizlere. Diliyorsanız farklı bir şey de yapabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir örümcek yapıyorum. bir, iki, üç. Şöyle tığımı doluyorum. Boşluğa girdim. bir, iki, üç. Şöyle iki, iki toplayalım.
Şöyle çeviriyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Tepe noktasına girdim. Pirpirim yaptım. Tığımı doladım. Aynı düğüm noktasına girdim. bir, iki, üç ve bakın iki, iki, iki topluyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen şuraya girdim. bir, iki, üç, dört zincir daha çekiyorum. Hemen şöyle bakın. Trabzan sık iğnenin katından girdim. Bir pirpirim daha yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şuraya dibine girdim. Bağladım. bir, iki, pardon. Bir zincir çekiyorum. İlmeği uzattım. Bir örümcek yaptım. Hemen şuradaki modelin kenarındaki zincire tutturdum. Bakın bu şekilde. Bir zincir, tekrar bir örümcek yapıyorum. Evet. Kenarına bu şekilde modelimizi kuruyorum arkadaşlar. Dilerseniz böyle, dilerseniz farklı bir model yapabilirsiniz. Modelim bu şekilde. Aklınıza takılan herhangi bir şeyde Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabından bana ulaşarak mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.